Çok kötü bir şekilde tıkanmış burası. Vay vay. Tamam.
Ne oluyor buna ha? Şura istersen ha? Az dur bir şey ne oluyor?
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, T dört iki buçukta sonunda çalışmamıza devam ediyoruz. Ve bu şekilde su olarak su kuyusunu şeriflendiriyoruz.
<laughs> Verdik. O kadar uğraştık bununla.
Arkadaşlar buradan suyun gelmesi lazım. Gelmezse araçlar hararet.
Evet, izleri görüyorsunuz. Servisten çıktıktan sonra biraz hava yaptı. Şuradan havasını aldım. Bakalım inşallah tekrar yapmaz.